Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Singer M bin altı yüz beşin nasıl çalıştığını, nasıl kurulduğunu, ilk kullanımını anlatacağım arkadaşlar. Paketimizden şu şekilde e, makinemize ait parçalarımız var. Bunları tek tek anlatacağım. İçinden çıkan garanti belgesi, şu şekilde e, Singer manuel kullanım anlatımı ve Türkçe kullanım kılavuzu anlatılıyor arkadaşlar. Kullanmadan önce mutlaka kullanım kılavuzunu okumanızı ve oradaki önerileri dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. İçinden e, bir adet pedalimiz, bu dikiş makinemizi çalıştırmak için kullanılan parçamız arkadaşlar. Dikiş makinemiz öncelikle şuradan tutularak kaldırılıyor ve mutlaka düzlemin üzerinde bulunması gerekiyor arkadaşlar. Düzlemin üzerinde olması hem dikişinizin kalitenizi, kalitesini hem de olabilecek kazaları önlemiş olur arkadaşlar. Pedalımız mutlaka alt tarafta ayağımızla çalışacağı için makinemizin altında bulunacak arkadaşlar. Şu şekilde üçlü girişi var arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Makinemizin yan tarafında giriş yeri var. E, bu giriş yerine prizimizi takıyoruz. Pedalımı masanın altına koyuyorum arkadaşlar. Yine hemen priz taktığımız yerin üstünde power düğmemiz var. Fişimi prize takıyorum. Mutlaka topraklı priz olması gerekiyor arkadaşlar. Size göstermek amacıyla şimdi açayım ben. Bu şekilde ışığımız yanıyor. Işığımız sayesinde dikişlerimizi daha rahat dikiyoruz. Bu power düğmesi aynı zamanda makinemizi çalıştırmak için kullanılıyor. Ama makinemizi çalıştırm-, çalıştırmayacaksak şayet iğne değiştireceğimiz zaman, masura takacağımız zaman falan e, bu ışık şeyinin sistemine dikkat etmemiz gerekiyor. Gereksiz yere açma, açıp hani gereksiz kazaları önlememiz gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdilik bunu kapatıyorum. Fişimi de çekeyim olabilecek kazaları önlemek için. Dikişim, dikiş makinemizin hemen orta kısmında e, dikiş çeşitleri ve e, ayarları var arkadaşlar. Şu orta düz bulunan kısım arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Bu şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın iğne sağa sola hareket ediyor. Bunu genellikle iğne değiştireceğimiz zaman kullanıyoruz. Düz dikiş ayarı, seyrek dikiş ayarı. Şuraları, şu gördüğünüz üç tane e, işaret ilik açmak için kullanılıyor arkadaşlar. Yine piko ayarlarımız, zikzak ayarları e, ve e, gizli dikiş ayarımız var arkadaşlar. E, ayrıca Hemen makinemizin üstünü tanıtmak istiyorum size arkadaşlar. Makinemizin üzerinde e, şu şekilde masura takacağımız yer var. E, iplik makaramızı buraya takıp masuramızı buraya taktığımız zaman rahatlıkla makine otomatik olarak ayarlandığı zaman e, masuramızı otomatik olarak kendisi e, sarıyor arkadaşlar. Ve üzerinde de şu şekilde bakın bir, iki, şey bir, iki, üç, dört şurada, beş burada. İpliği hangi yöne ve hangisine e, takacağız? Sıralaması var arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz sonra anlatacağım. Şu gördüğünüz işaret dikişimizin ileri geri yapmasını sağlıyor. Yani şu şekilde dikiş öncesi ve dikiş sonunda ipliğimiz sökülmesin, dikişimiz sökülmesin diye sağlamlaştırma ayarı arkadaşlar. Bu şekilde tutarak diktiğimiz zaman dikiş öncesi ileri geri yaparak ip, e, o bölgeyi sabitliyor. Tekrar bırakıp dikmemiz gereken bölgeyi diktikten sonra dikiş bitiminde tekrar bu ayarı kullanıyoruz arkadaşlar. E, dikiş dikerken bunları bunları size e, göstereceğim arkadaşlar, anlatacağım. E, şu şekilde ben ilk zaman, e, bu benim ilk makinem arkadaşlar. E, ilk zaman nereden açıldığını bilemedim. <laughs> İnşallah şimdi sizlerin karşısında da zorlanmam. Şu şekilde yana tutarak çekiyoruz arkadaşlar. Burada e, dikiş makinemizin burası gizli bölümü. Buraya neler koyabilirsiniz? Şu makinenizin içinden çıkmış olan kaybolmasını istemediğiniz parçaları, orijinal parçaları koyabilirsiniz. İşte iğne olabilir, düğme olabilir, saklamak istediğiniz parçaları koyabilirsiniz. Şurası da arkadaşlar e, masuramızın bulunduğu yer. Dikiş dikerken kullanacağımız masuramızı sardıktan sonra arkadaşlar şu şekilde yakından göstereyim. Bakın şu şekilde kapağı var. Kapağını açtığınız zaman, kendinize doğru çektiğiniz zaman çıkıyor. Masuramızın şey, e, bu aparatımızın içerisinde bir adet şu şekilde gördüğünüz gibi masuramız var. Masuramızı sardıktan sonra kullanmak istediğimiz renkli ipimizi buna sardırıp bunun içerisine takıp saat yönünde bunu bu şekilde yapıp bakın orada içinde işaret var arkadaşlar. Yeri var. O yerine doğru pıt sesini sizler de duydunuz. Yerleşmiş oldu. Hemen makinemizin içinden çıkan parçaları sizlere tanıtmak istiyorum. Bu arada e, burayı tekrar kapatalım. Bunu da kapatalım. Bu arada e, diktiğiniz dikişleri kesmek için şurada kendisine ait bir jileti var. İp kesmek için ayrıca makas kullanmanıza veya e, koparmanıza gerek yok. Düzgün bir şekilde kesmek için. Dikiş makinemizin içerisinde on dört numaralı e, kullan, bizlerin kullanması için iğnelerimiz var. üç adet iğne burada var arkadaşlar. Bir adet iğne de makinemizde var. Yani dört tane makine kendisiyle beraber hediyesidir arkadaşlar.
Şu görmüş olduğunuz parça ilik açmak için kullanılan aparatımız arkadaşlar. Bunu ilik açacağımız zaman yeri geldiğinde göstereceğim. Makinemizi temizlemek için tozdan, topraktan, ne bileyim tüy gelir, kıl gelir, iplik gelir. Onlardan temizlemek için aparatımız. Yine içinde üç adet iplik sarmak için masuramız, yedek. Fermuar dikmek için olan e, aparatımız arkadaşlar. Bunlar da e, ipliğimizi masuramıza sarmak için plaklarımız. Bu da diyelim ki makinemizi yağlayacağız veya makinemizin iğnesini değiştireceğiz. Oradaki gereken vidaları açmak için kullanılan bir anahtar görevi gören bir aparat arkadaşlar. Yine bu da e, dikiş dikmemizde yardımcı ol-, olacak olan aparatlarımızdan bir tanesi. Gördüğünüz gibi makinenin içerisinden bizler için gerekli olan tüm aparatlarımız mevcut. Şimdi dikişlerde kullanacağımız masuramızı sarmaya sıra geldi arkadaşlar. Öncelikle şu gördüğünüz plağı şu noktaya takıyoruz. Üzerimize sarmak istediğimiz ipimizi, makaramızı yerleştiriyoruz. Şu gördüğünüz nokta bir numara, bak üzerinde yazıyor arkadaşlar. Buradan ipimizi geçirdik. Hemen ipimi bırakmıyorum. Devam ediyorum, devam ediyorum. Bakın burada iki yazıyor arkadaşlar. Şuradaki işaret şöyle çevirin ve getirin diye işaret ediyor arkadaşlar. Çevirdim. Tekrar çevirdim. Getiriyorum arkadaşlar. Şimdi bakın masuramızın üzerinde şöyle yakından göstereyim. İki tane delik var. Üstteki delikten arkadaşlar ipin olduğu taraf üstte kalıyor arkadaşlar. Bu noktayı şöyle elimle tutuyorum. İsterseniz elinize birkaç tur sarabilirsiniz de. Bu ipli olan taraf üstte kalacak arkadaşlar. Şu şekilde pıt diye sesi duyacaksınız. Hani şey olsun diye şöyle birkaç seferde geçirebilirsiniz. İpi sarabilirsiniz. Bunu buraya yaklaştırıyoruz arkadaşlar. Ben makinemizin yan tarafındaki açma kapama düğmesine bastım arkadaşlar. Makinemiz çalışır vaziyette. Bunu bırakmıyorum. Ayağım pedalda arkadaşlar. Yavaşça dokunuyorum.
Evet. Ee, bu hiza ipimizi doldurma hizası arkadaşlar. Dolunca zaten otomatikman kendisi sarmayı bırakıyor. Hemen makinemizin kenarında bulunan şuradaki jilet yardımıyla arkadaşlar ipimi kesiyorum buradan. Şimdi e, ilk defa kullanacağımız için kağıt almamız gerekiyor. Hemen makinenin arkasında bakın şu şekilde bir mandal var arkadaşlar. Mandalı yukarı kaldırdıkça yukarı kalkıyor. Bu aynı zamanda e, dikmek istediğiniz kumaşın incelik kalınlığına göre bu ayarlama yapmak için işe yarıyor bu parça arkadaşlar. Şimdilik şu şekilde yukarıda durması yeterli bizim için. Hemen masura bölmemizi açıyorum arkadaşlar. Buradan tutuyorum. Bakın şuradan tuttum. Şu şekilde görü-, görüyor musunuz bilmiyorum. Bunu kendime doğru çekiyorum arkadaşlar. Masıramı içine yerleştirdim. İpimi sonra burayı tutuyorum arkadaşlar. Bakın. Şurada hemen şöyle bir çizgi, çizgi var. Bakın. Şurası. İpimi bu noktadan geçiriyorum. Bu tarafa kadar ipimi çekiyorum arkadaşlar. Evet, çıt sesini duydunuz. Evet, çıt sesini duydunuz. Şimdi e, şuradaki mandalımı aşağı indiriyorum. Sizlerin görmesi için önce iğnemizi, ipliğimizi geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu noktayı bırakalım. İğneyi, ipliği nasıl geçireceğiz onu anlatmak istiyorum size. İğnemize, e, iğnesine iplik takmayı göstereceğim. Altta plağımızı taktım arkadaşlar. Makaramı takıyorum. Bakın şu gördüğünüz işaretten ipimi geçirdim arkadaşlar. Sonra geliyorum burada. Bakın burada bir nokta var. Oradan ipimi geçiriyorum. Buradaki bak boşluklar var arkadaşlar. İpimi indiriyorum aşağıya. İndirdim, indirdim. Hiç ipimi elimden bırakmıyorum. Bakın burada bir kez çevirdim. Yukarı geldim. Burada horozumuz aşağıda. Şu yan taraftaki kolla. Bakın bu yan taraftaki kolla bunu hareket ettirdiğince arkadaşlar bu horoz yukarı aşağı iniyor. Şöyle yukarı çıkardım arkadaşlar. Orada bir tane deliğimiz var. Hemen ipliğimi o delikten içeriye soktum arkadaşlar. Sonra tekrar aşağı indiriyorum arkadaşlar buradan tekrar. Böyle geliyorum. Bakın altı diye işaret ediyor zaten. Buradan ipimi batırdım arkadaşlar. Şimdi şurada e, bir bölüm var arkadaşlar. Buradan ipimi geçirmem gerekiyor. Hemen iğnemizin üstünde bir boşluk var. Oradan onu geçirdim. Pıt sesi duyuldu. Sonra sıra geldi ipliğimizi iğneye geçirmeye arkadaşlar.
İğnemi biraz yukarı doğru kaldırayım şu şekilde. Biraz delikler küçük, zorlanabilirsiniz. Sorun değil, birkaç denemeyle hallolur. Evet, ikinci denememizde ipliğimizi taktık arkadaşlar. Yine şu ar- arka taraftaki yardım, yardımla bunu bu şekilde arkaya koydum arkadaşlar. Elim burada arkadaşlar. Dikiş iğnemi de göstereyim. Dikiş makinesinin iğne kısmına yaklaştıralım kamerayı. Bakın ileri geri hareket yaptırtıyorum arkadaşlar. İğnem içine giriyor, çıkıyor. Bu hareketi bir kez, birkaç kez bu şekilde tekrarlayacağız arkadaşlar. Evet. Bakın ipliğimi yakaladı arkadaşlar şurada. Aşağıda kalan ip bakın bu şekilde. Hemen burayı indirelim. Kapağımızı kapatalım arkadaşlar. Diğer tarafı da kapatacağım. Bir saniye. Bunun ikisinin ikisi de ipin şuradaki bakın boşluk var burada. Buradan ikisi de böyle geçecek ve arkaya doğru duracak. Şu an o, o, o kısım dikiş dikmeye hazır. Kapağımızı da kapatalım arkadaşlar ve bir deneme dikişi yapalım sizlerle beraber. Şöyle bir kumaş var elimde arkadaşlar. Orta kalınlıkta bir kumaş. Şöyle koyalım. Evet, indirdim. Şimdi öncelikle e, biraz öne gelip sonra tekrar geri gideceğim. Çünkü dikişimin sağlam olması gerekiyor. Onun denemesini göstermek istiyorum sizlere. Durdurdum. Basılı tutuyorum. Bakın geri gitti. İleri geri yaptık düz hizada. Şimdi düz dikelim arkadaşlar. Aynen bu parçayı sonuna kadar dikelim. Evet. Şimdi e, ayar değiştirelim arkadaşlar. Şu makinemizden ayar değiştiriyorum. E, farklı bir dikiş dikelim. Mesela zikzaklıyı ben denemek istiyorum. Şu biraz daha büyük olsun hatta. Bir deneyelim burasını da arkadaşlar. Son dikişimizi yapmış bulunalım bu şekilde.
Bakın. Burası da böyle zikzak dikişimiz arkadaşlar. Makinemizin düğmesini ayarlayarak arkadaşlar şu şekilde düğmesinden istediğimiz dikiş şeklini seçerek dikebiliriz. Ee, size iyi dikişler diliyorum arkadaşlar. Bir kusurum olduysa affola. İlk defa dikiş makinem oldu. E, hatasız şekilde anlatmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz like yapar, e, abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.